Ya bu ışık göz altlarımı çok mor gösteriyor. Ben yine bir şey yaptım. Bence güzel de yaptım. Çünkü kendime doğum günü hediyesi aldım. Biraz geç kalınmış bir doğum günü hediyesi oldu. Fakat neyse, birlikte deneyeceğiz. İlk önce saçımızı hazırlayalım. Arkasından ısı koruyucu kullanacağım. Kullanım talimatlarında saçınızın %80'inin kuruması gerekiyor diyordu. Ben %80'ine <laughs> kadar kurutmayacağım muhtemelen ama bir tık kurutuyoruz. Ben tüm saçlarımı yapıp geliyorum. Bir tarafı bitti. Bundan da sıkalım. Hazır mısınız? Bakalım kaç saat bu şekilde kalacak. Bunu alacağımı bilseydim saçımı kestirmezdim. Şu an çok pişman oldum.